Çene eklemi bozuklukları tedavi edilebilmesi için önce çenede ne gibi bir rahatsızlık olduğunu bilmemiz gerekiyor. Etkenin ne olduğunu bulmamız gerekiyor ve ortadan bunu o şekilde ancak kaldırabiliriz. Basit bir diş sıkması kaynaklıysa, yani bruksizm kaynaklıysa, gece hasta dişlerini sıkıyorsa, stres kaynaklıysa burada geceleri takacağı bir apareyle, yani gece plağıyla bu sıkmasına engel olarak basit bir şekilde tedavi edebiliriz. Ama ilerleyen dönemde redüksiyonlu ya da redüksiyonsuz dediğimiz disk deplasmanları, yani eklemdeki kaymalarla beraber bu tedavi şekli şekillenebiliyor, tekrardan değişebiliyor tedavisi. O yüzden öncelikle ne olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Basitten başlarsak sadece geceleri dişlerini sıktığı için hasta, dişlerin yüzeyinde aşınmalar oluyorsa, buna engel olmak istiyorsak biz o zaman gece plağı takarız. Ama burada problem hastanın gece sürekli dişlerini sıktığı takdirde eklemde bir enfeksiyon, inflamasyon gerçekleşirse, ağzını açıp kapatırken o bölgede ciddi anlamda bir ağrı hissediyorsa, kulaklarından ensesine kadar giden temporal bölge, yani yan bölgelerden arkaya kadar giden bir ağrı durumu varsa, bu durumda eklem splinti dediğimiz bir splint kullandırıyoruz. Yaklaşık bu 3 ay kadar bir tedavi süreci gerektiriyor. Bazen bu 6 aya kadar uzayabiliyor. Biz bunu tamamen çok da uzatamıyoruz çünkü çene buna alıştığı takdirde normal rutinini gerçekleştiremeyeceği için 3 ayla maksimum 6 ay arasında süren bir tedaviyle bunu sonuçlandırıyoruz. Bununla da tedavi olamıyorsa hastalarımız, biz artrosentez dediğimiz, yani eklem içindeki eklem jelinin, yani o inflamasyona uğramış jelin ameliyathane ortamında hastamızın sedasyon altında o bölgedeki sıvının çekilerek aynı dizdeki gibi dize yapılan, diskin içine yapılan enjeksiyon gibi yapay bir jel gönderiyoruz ve bu şekilde rahatlamasına sebep oluyoruz. Çok ileri vakalarda, yani eklemin olduğu bölgedeki kemiğin kaynaştığı vakalarda olabilir. İleri cerrahi gerektiren durumlarda açık eklem cerrahisi gerekiyor. Ama bu çok çok tercih ettiğimiz bir tedavi değil çünkü hem sonuçları çok çok başarılı olmuyor hem de tedavisi zor ve riskli olduğu için en son bu tedaviyi tercih etmeye çalışıyoruz.